Biz büyük bir arazinin içinde iki katlı evde yaşayan bir aileyiz. Dedem alt katta kalırken biz üst katta oturuyorduk. Annemle babam çalıştıklarından vaktimin çoğunu dedemle geçirirdim. Lise birinci sınıfa geçtiğimde hayatımın oldukça sıradan olduğunu düşünürdüm. Sabahları erken kalkar, okula gider, öğleden sonra eve dönüp bilgisayar oyunlarıyla vakit geçirirdim. Hafta sonları ise ya arkadaşlarla buluşur ya da evde ailemle vakit geçirirdim. O zamanlar ne büyük hayallerim vardı ne de kayda değer bir sorumluluğum. Fakat dedem Leyla ile evlendikten sonra her şey değişti. Leyla hayatımıza ani bir şekilde girdi. Dedem komşulara onun Suriye'den geldiğini, savaş yüzünden ailesini kaybettiğini ve yardıma muhtaç olduğunu anlatmıştı. Dedemin yardım etmek istemesi bana başta mantıklı gelmişti. Ancak bu yardım şeklinin evlilik olması biraz garipti. Leyla dedemden tam elli yaş küçüktü. İlk görüşte fark etmiştim. Leyla oldukça güzeldi. Yüzü ince ve zarifti. Ama gözlerindeki o derin hüzün insanı içine çekerdi. Bu hüzün onun yaşadığı zorlukları anlatıyordu sanki. İlk başta ona sadece acıyordum. Yabancı bir ülkede yaşlı bir adamla evli, üstelik çevresinde ne bir akrabası ne de bir arkadaşı vardı. Leyla'nın yalnızlığı beni derinden etkiliyordu. Zamanla evde Leyla'yla daha fazla vakit geçirmeye başladım. Dedem ya televizyonun başında uyukluyor ya da eski arkadaşlarıyla sohbet etmek için kahveye gidiyordu. Leyla ve ben ise çoğunlukla mutfakta karşılaşıyor ya da bahçede denk geliyorduk. İlk başlarda sohbetlerimiz basit ve yüzeyseldi. O bana ülkesinden, ailesinden ve savaşın zorluklarından bahsederdi. Ben ise okuldan, derslerden ve arkadaşlarımdan söz ederdim. Leyla, yaşadığı tüm acılara rağmen nazik ve güler yüzlü biriydi. Bu tavrı beni etkiliyor. Onunla konuşmayı daha çok istememe neden oluyordu. Bir gün Leyla bahçede çiçekleri suluyordu. Yanına oturup ona yardım etmeye çalıştım. Saçlarını sıkıca toplamış, yüzüne düşen terleri siliyordu. O anda ona ilk kez farklı bir gözle baktığımı fark ettim. Daha önce dikkat etmediğim detayları görmeye başlamıştım. Saçlarının parıltısı, gözlerindeki derinlik, hüzünlü gülüşü, içimde anlamlandıramadığım bir kıpırtı hissettim. Leyla'nın da bana baktığını fark ettim. Bir an için göz göze geldik ve o an sanki zaman durmuştu. O gün bu duyguyu üzerimde atamadım. Kendi kendime kızıyor, bunu bir daha düşünmemeye çalışıyordum. Leyla'ya karşı bu şekilde hissetmek yanlıştı. Bunu biliyordum. Ama ne yaparsam yapayım onu düşünmeden edemiyordum.
Evdeki sohbetlerimiz derinleşmeye başladıkça aramızda garip bir bağ oluşuyordu. Dedem bu durumun farkında değil gibiydi. Ama ben giderek daha fazla Leyla'nın varlığına çekiliyordum. Bir gece odama çekildim ve bu duyguları kafamda sorgulamaya başladım. Kendime sorduğum her sorunun cevabı aynı yere çıkıyordu. Leyla'ya olan bu hislerimi durduramıyordum. Bu durum beni hem korkutuyor hem de çekiyordu. Kendimi bir uçurumun kenarında hissettim. Bir yanda doğru bildiklerim, diğer yanda ise kontrol edemediğim hislerim. Leyla'nın hayatımıza girişiyle birlikte sıradan dünyam alt üst olmaya başlamıştı. Bu hislerin beni nereye sürükleyeceğini bilmiyordum ama bu hikaye daha yeni başlıyordu. Dedem vaktinin çoğunu kahvede geçiriyordu. Gene böyle kahveye gittiği bir zamandı. Leyla'nın kırık Türkçesiyle ettiğimiz güzel sohbetler derinleşmişti. O an istemsizce yakınlaştık ve birbirimize temas ettik. Daha ileriye gitmemiştik. Ancak dudakların birbirine değmesi bile yetmişti. Leyla ile aramızdaki o ilk dokunuştan sonra işler hızla değişti. Artık evde dedemin olmadığı her an Leyla ile baş başa kalmak için fırsat kolluyordum. Ama bu yeni dünya beni heyecan ve suçluluk duygusunun bir girdabına sürüklüyordu. Her gece başımı yastığa koyduğumda aynı sorular zihnimi kemiriyordu. Bu yaptığımız doğru muydu? Dedeme nasıl ihanet edebilirdim? Ama ertesi gün Leyla'yı gördüğümde bu soruların cevabı önemsizleşiyordu. Bir gün gene dedem kahveye gitmişti. Leyla mutfakta yemek hazırlıyordu. İçeri girdim, sıradan bir konuşma başlatmaya çalıştım. Ama içimde bir şeyler kabarıyordu. Onunla konuşurken sesim titriyor, kalbim deli gibi çarpıyordu. O da bunu fark etmiş olmalıydı. Çünkü gözleri hep kaçıyordu. "Biraz hava almak ister misin?" diye sordum. Sesim her zamankinden daha ciddiydi. Leyla başını kaldırdı ve bir süre bana baktı. Sonra sessizce başını salladı. Bahçeye çıktık. Hava sıcaktı ama içimdeki gerilim yüzünden serinlik hissetmiyordum. Leyla çiçeklerin arasında dolaşıyordu. O an onu izlerken her şeyi unutmuş gibiydim. "Emrah," dedi. Sesi titriyordu. Dönüp baktığımda gözleri dolmuştu. "Bunun sonu yok, biliyorsun değil mi? Bu ikimiz için de yanlış." Sözleri beni bir an için sersemletti. Ama gözlerine baktığımda o da benim gibi çaresizdi. Hiç düşünmeden yanına yaklaştım ve elini tuttum. Leyla geri çekilmedi. "Biliyorum," dedim. "Ama bunu durduramıyorum. Seninle olmak beni hayatta hissettiriyor."
O an ikimiz de kontrolü kaybettik. Çiçeklerin, otların arasında olanlar oldu. Leyla'nın teni bedeni yüzü gibi pürüzsüz ve çok güzeldi. Ona dokunduğum anlarda kendimi başka yerlerde hissediyordum. Uzun ve sessiz bir an içinde kaybolduk. O an dünyada sadece ikimiz var gibiydi. Ama içimde bir ses sürekli beni uyarıyordu. Bu doğru değil. Gizli buluşmalarımız bir rutine dönüşmeye başladı. Dedemin evden çıkmasını bekliyor. Ardından Leyla ile mutfakta, bahçede ya da odasında birbirimize teslim oluyorduk. Bu anlar bana hem mutluluk hem de derin bir vicdan azabı veriyordu. Gözlerimi kapattığımda dedemin yüzünü görüyordum. Bana güvenen, beni seven o adamın arkasından böyle bir şey yapmak beni içten içe kemiriyordu. Bir gün dedem eve erken döndü. Leyla ile salonda oturuyorduk. Dedemin ani gelişi bizi öyle bir panik haline soktu ki birbirimize ne kadar yakın oturduğumuzu fark edip hızla uzaklaştık. Dedem gözlerini kısarak bizi izliyordu. Bir şey mi oldu diye sordu. Sesi her zamankinden daha sertti. Leyla başını eğip sessiz kaldı. Ben ise boğazımı temizleyip "Hayır, dedem, bir şey yok. Sadece sohbet ediyorduk" dedim. Ama o gün dedemin bakışlarında bir şeyler vardı. Sanki bir şeylerden şüphelenmiş gibiydi. Leyla da bunu hissetmiş olmalıydı ki sonraki günlerde daha sessiz ve mesafeli davranmaya başladı. Ama bu mesafe bile bizi durduramadı. Onunla birlikte olmanın verdiği huzur ve heyecan diğer her şeyi görmezden gelmeme neden oluyordu. Bir gece dedem erkenden yatmış, Leyla da odasına çekilmişti. Annemle babam da uyumuştu. Dedem dahil evdekiler top patlasa uyanmazdı. Bunu biliyordum. Sessizce Leyla'nın odasına doğru ilerledim. Kapıyı hafifçe çaldım. Leyla kapıyı açtığında yüzünde endişe vardı. "Emrah, olmaz," dedi fısıldayarak. Ama sesindeki kararlılığa rağmen gözleri beni içeri davet ediyordu. O gece yasak ilişkimizi en ileri noktaya taşıdık. Sabah uyandığımda her şeyin bir rüya olmasını dilemiştim. Ama değildi. Leyla'nın yüzündeki hüzün, yaptığımız şeyin ağırlığını bana yeniden hatırlattı. "Bu böyle devam edemez" dedi, gözleri dolmuştu. "Deden öğrenirse ne yaparız? Bu hem senin hem benim için felaket olur." O andan sonra Leyla ile aramızdaki bağ daha karmaşık bir hal aldı. Sevgi, korku ve vicdan azabı arasında sıkışıp kalmıştık. Dedemin her bakışında bir şeylerden şüphelenip şüphelenmediğini anlamaya çalışıyor. Ama bir yandan Leyla'dan da kopamıyordum.
Bir gün bu hikayenin patlak vereceğini biliyorduk. Ama hiçbirimiz bunu nasıl durduracağımızı bilmiyorduk. Leyla'yla aramızdaki bu yasak bağ hem bizi bir arada tutuyor hem de yavaş yavaş tüketiyordu. O yaz hayatımın en çalkantılı dönemiydi. Leyla ile aramızdaki bağ hem bizi birbirimize bağlıyor hem de her geçen gün üzerimize daha fazla yük bindiriyordu. Dedemin her hareketini izler olmuştum. Bir şeylerden şüphelenip şüphelenmediğini anlamaya çalışıyordum. Leyla ise daha tedirgindi. Gözlerindeki hüzün yerini korkuya bırakmıştı. Ama yine de birbirimizden uzak duramıyorduk. Bir akşamüstü dedem normalde olduğundan daha sessizdi. Sofrada Leyla'ya uzun uzun bakıyor, onun her hareketini takip ediyordu. Bu durum ikimizi de gerginleştirmişti. Yemek boyunca kimse bir şey konuşmadı. Dedem bir ara kaşığını bıraktı ve bana dönerek "Emrah, bu aralar çok fazla bahçede vakit geçiriyorsun. Derslerin ne durumda?" diye sordu. Sesi sakin ama sorgulayıcıydı. "İyiyim dede," dedim. Göz göze gelmekten kaçındım. Ama kalbim hızla çarpıyordu. Dedem bir süre sessiz kaldı ve sonra konuşmaya devam etti. "Leyla'yla da çok vakit geçiriyorsunuz. İyi anlaşıyor olmanıza sevindim," dedi. Ama bu sözlerde bir şey vardı. Sanki söylediklerinin altındaki başka bir mesajı anlamamı bekliyordu. O gece odama çekildiğimde içimdeki korku daha da büyüdü. Dedem gerçekten bir şeylerden şüpheleniyor muydu? Eğer öğrenirse ne yapardı? Leyla'yı mı suçlardı yoksa beni mi? Düşünceler zihnimi kemirirken bir türlü uyuyamadım. Bir hafta sonra beklediğimiz felaket gerçekleşti. O gün dedem normalden erken eve döndü. Leyla ile bahçede konuşuyorduk ama bu sefer biraz daha yakındık. Dedem bizi uzaktan izliyor olmalıydı. Çünkü bahçeye hızlı adımlarla geldi. Yüzü asık ve gözleri şüpheyle doluydu. "Ne yapıyorsunuz burada?" diye sordu sert bir sesle. "Hiç. Sadece konuşuyorduk," dedim ama sesim titriyordu. Leyla ise başını öne eğmiş hiçbir şey söylemiyordu. Dedem bir adım daha yaklaştı ve Leyla'ya dönerek "Bu evde sana iyi davranmaya çalıştım. Ama şimdi benden ne sakladığını öğrenmek istiyorum," dedi. Leyla'nın gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. O an her şeyin kontrolden çıktığını hissettim. "Dede, bir şey saklamıyoruz," dedim. Ama dedem bana sert bir bakış fırlattı. "Bana yalan söyleme," diye bağırdı. Sonrasında olanlar tam bir kaostu.
Dedem aramızdaki ilişkiyi anladığını ve bunu kabul edemeyeceğini söyledi. Leyla'ya bağırıyor, ona hakaretler ediyordu. O ise sadece ağlıyordu. Dedemin her sözü benim vicdanıma bir bıçak gibi saplanıyordu. Ona ihanet ettiğim gerçeğiyle yüzleşmek dayanılmazdı. Dedem o gece Leyla'ya evi terk et dedi. Leyla eşyalarını toplarken göz göze geldik. Özür dilerim dedim. Ama bu tek kelime hiçbir şeyi değiştiremezdi. Leyla hıçkırarak benim hatam dedi. Buraya gelmek, bu hayatı kabul etmek, hepsi benim suçum. O gece ev sessizliğe büründü. Dedem benimle konuşmuyordu. Leyla ise sabaha karşı evden ayrıldı. Onun gidişi içimde kocaman bir boşluk bıraktı. Bir yandan pişmanlık, bir yandan da özlem beni yiyip bitiriyordu. Dedemle olan ilişkim de tamamen değişti. Eskisi gibi bana güvenmiyor, gözlerimin içine bakmıyordu. Her hareketimden, her sözümden kuşkulanır olmuştu. Bense bu ihanetin yüküyle yaşamayı öğrenmeye çalışıyordum ama kolay değildi. Bu olaydan sonra hayatım bir daha eskisi gibi olmadı. Leyla'nın gidişi, dedemin hayal kırıklığı ve içimdeki suçluluk duygusu beni tüketti. Yasak bir aşkın bedeli yalnızca heyecan ve tutku değil, aynı zamanda pişmanlık, utanç ve kayıptı. Bu olaydan ders almam uzun sürdü ama bir şeyi asla unutmadım. İhanet insanı en çok kendi içinde yaralıyor. Kendi